Merhaba arkadaşlar. Ee, artık o kadar sündürdü ki insanların sinirlerini. Size ben şuralardan itibaren on altı on dokuz neredeyse bir saattir çıkacak diyorum. İşlemlerim hala aynı. Hesap aynı. Sinirleri artık iyice sündürdüler. İnsanlarda sinir kalmadı, dayanma gücü kalmadı. Bakalım ne yapacaklar, bekliyoruz. Hala o üçgene dokunmadım. O da hala üçgenin dışına çıkamadı bakalım. Ama çıkacak gibi, şurada birazcık çıkacak gibi. Nereye gidecek gibi biliyor musunuz? Şöyle aşağılara salın-, salınacak gibi, böyle salınım yapacak aşağılara. Ama hem çıkacak gibi hem düşecek gibi. Ben de çok kararsız kaldım. Biliyorsunuz bu piyasa insanı hep yanıltıyor zaten. Yanıltmasaydı şu an hepimiz zengindik. Ama sabırla bekliyorum bakalım ne olacak. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Sevgiyle kalın.